Merhaba arkadaşlar, ben Bayram arkadaşlar. Arkadaşlar, biz bugün yani buraya hiç video gelmeyecek demiştim ama artık gelecek yani. Arkadaşlar yani dün de bir tane video attım Brawl Stars'la ilgili. Arkadaşlar, ona göre yani. Arkadaşlar, bugün Scary Stranger oynuyoruz, yani kızgın dayım falan desek olur yani galiba. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzle başlayalım. Evet arkadaşlar, burada eğitimden yani bir tane öğreticiden geçiyoruz. Takıldı ya. Arkadaşlar, aşağıdan videoyu durdurup arkadaşlar aşağıda aşağı gidip orada bir tane kırmızı buton var. Kırmızı butona basarak arkadaşlar bana abone olabilirsiniz. Ve yanında bir tane zil var arkadaşlar. Zil tümünü işaretlerseniz tüm videolarında haberdar olabilirsiniz ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, çok güzel bir ek yapacağım. Şaka şaka arkadaşlar. Konuşturuyorum. Zıplatabilirim de.
You can't hide from me.
Hop, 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 hop. Heh, run before diyor. Tamam. Kaç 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 kaç. Allah kaç kaç kaç, geliyor geliyor geliyor. Heh, oldu. Yemeğe gidiyor arkadaşlar. Diyor. Yakayım diyor şunu. Yaktı. Bam, patladı. Oy, kafasına şey düştü. Kızdı. Evet arkadaşlar, sıradakine geçelim. Bir dakika. Arkadaşlar, reklamı geçtim. Evet, burada yazılar falan çıkıyor. Aa, bak hayvanı yakalamış. Skipleyelim. Arkadaşlar yani azıcık da olsa da biliyorum oyunu. Eskiden oynadım bunu. Yani boş boş şey yapmıyorum arkada. Şuraya bir at.
Hotter than me.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaç kaç, geliyor şimdi. Hop, bitti arkadaşlar. Yani eskiden oynadığım için biliyorum nasıl şey olduğunu. Yani eskiden demeyelim de şey, videolarda izlediğimi söyleyebilirim. Hadi arkadaş, hızlı olsana. Amca. Aha, gidiyor dalga geçme. Sen şimdi görürsün.
Dedi. Eğilelim böyle. Bak bak gidiyor gidiyor. E sen şimdi nanayı yemedin mi? Aha nanayı yedi. Aha nereye kaçtı? Kaç. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzü de bitirdik. Üçüncü bölümüne devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme geçtik. Evet hadi. Arkadaşlar azıcık yavaş oluyor arkadaşlar. Hadi. Heh. Ha. Anladım. Bu yüzden arkadaşlar evin içine girmem lazım. Kilit var. Kilidi gördüm anne yani arkadaşlar. Çıkacağım. Allah levye falan gerekmiyor yani, levye işlemiyor bana.
Wait till I get my hands on you, boy.
O kadar da salak değiliz yani. Burası değil, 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 hızlı hızlı geliyor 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 geliyor.
Ah, my pretties.
Şimdi arkadaşlar arka bahçesine gitmemiz lazım. Ama arkada bahçede olmaması lazım.
One of these days, the world will be free of these stupid gems.
Buraya gitmemiş. Sen bilerek mi yapıyorsun abi ya? Billah bilerek yapıyor. Hı. Arkadaşlar. Gitmiş olma. Buyurun. Evin içine girsin. Hızlı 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 hızlı.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Heh. Run before diyor. Heh, yatmaya gidiyor galiba. Evet evet arkadaşlar geldi. Aha şarkı başlıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Şarkı başlıyor. Geliyor.
Arkadaşlar, çok güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Aşağıda abone, like, yorum ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi severim. Hepinize bay bay.